Merhaba. Bu videoda sizinle beraber dinamik bir organizasyon şeması ve dinamik bir akış diyagramı yapacağız. İnsan kaynakları profesyonellerinin ve mühendislerin işine çok yarayacak bu dinamik eklentilerle birlikte yapacağımız çalışma sizlerin işlerini kolaylaştıracaktır. Öncelikli olarak organizasyon şemasını yapıyor olalım. Ekle sekmesinden önce bir eklenti eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Visio eklentisini eklememiz gerekiyor bunun için. Bakın Visio yazıyorum arama kısmına. Enter'a basıyorum. Ve gördüğünüz gibi Microsoft Visio Data Visualizer'ı eklenti olarak ekliyorum. Evet, şu anda bakın açılan iletişim kutusunda basit akış diyagramı ya da çapraz akış diyagramı ya da organizasyon şeması olarak bana 3 seçenek sunuyor. Organizasyon şemasında yatay, dikey, yatay, adım adım ya da hibrit bir organizasyon şeması yapabiliriz. Biz basit başlangıçtan başlayalım arkadaşlar. Bakın bana burada otomatik olarak birkaç kişinin yer aldığı bir organizasyon şemasını çıkarttı. Biz şimdi bunları kendi verilerimize göre düzenleyelim. Örneğin direktörümüz Ali İhsan Tosun olsun. Direktör yazıyorum. Rolü belli zaten. İkinci çalışanımız Recep Kırdemir olsun. O da müdür pazarlama. Yani pazarlama müdürümüz olsun. Üçüncü çalışanımız da Hüseyin Dinde olsun. O da müdür ürün. Yani ürün müdürümüz olsun. Bakın buradaki değişiklikleri tabloya da yansıması için refresh diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim verilerim kendi verilerime göre güncellendi. Ben bu organizasyon şemasına bir isim daha eklemek istersem nasıl yapıyorum? Şimdi gelin beraber onu yapalım. Bakın ben buraya ID 4, yani bu çalışan ID'si Ercan Fırat olsun. Bu da müdür olsun. Ticari müdür olsun arkadaşlar. Kime bağlı olarak çalışsın? Bu da ID 1, yani direktöre bağlı olarak çalışsın. Peki rolü ne? Yani pozisyonu ne? Onun da pozisyonu manager olsun arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi gelip buradan refresh diyerek İlgili arkadaşımızın da, evet, şeyden çıkarttık. Şunu alıp buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi refresh diyoruz. Gördüğünüz gibi ilgili arkadaşımızı da buraya organizasyon şemamıza eklemiş olduk. Şimdi gelin birini daha ekleyelim. Örnek veriyorum. ID 5. Bu da ben olayım. Oğuzhan ÇOLAK olsun. Onun title'ı da mühendis olsun arkadaşlar. O da kime bağlı olarak çalışsın? Gelsin ID 4'e bağlı olarak çalışsın. Peki onun pozisyonu ne? Pozisyon olsun. Refresh diyorum. Bakın bir alta daha indiğim için bir boşluk daha verdi bana. Aslında bunu 7. satırı eklememem gerekiyordu. Evet, şimdi geliyorum. Tekrar refresh diyorum. Bakın gördüğünüz gibi Oğuzhan Çolak'ı Ercan Fırat'a bağlamış oldu. Geliyorum buraya. Bir ID daha açtım. Bir satır daha açtım. Buraya ID 6 Hüseyin Yenilmez'e ekleyeyim. O da mühendis olsun. O da ID 2'ye bağlı olarak çalışıyor olsun. Onun pozisyonu da pozisyon olsun arkadaşlar. Bakın refresh diyorum. Gördüğünüz gibi Hüseyin Yenilmez'i Recep Kırdemir'e bağlamış oldum. Ya da ben buradan ID 2'ye değil de ID 5'e bağlamış olsaydım gördüğünüz gibi Hüseyin Yenilmez bu sefer Oğuzhan Çolak'a bağlı olarak çalışacaktı. Ya da buradan ID 1 olarak değiştirmiş olsaydım bunu ve refresh deseydim gördüğünüz gibi direkt olarak direktöre bağlı olarak Hüseyin Yenilmez çalışmış olacak arkadaşlar. Dinamik organizasyon şemamızı bu şekilde hazırlayabiliriz. Şimdi sıra geldi akış diyagramına. Mühendislerin en çok kullandığı, özellikle kalite mühendislerinin en çok kullandığı işlevlerden bir tanesi. Akış diyagramı. Yine aynı şekilde bunu eklentilerimin altında az önce eklediğim için buradan seçebiliyorum. Microsoft Visio Data Visualizer'dan ekle diyorum. Gördüğünüz gibi benim flowchart'ım açıldı. Burada da normal bir flowchart'ı seçiyorum. Bakın proses adımlarım var burada da. P100, P200, P300, P400. Başlangıç diyor. Ben buraya diyorum ki ürün kontrolü. Ürün kalite kontrolü. Nereye bağlı? P200'e bağlı. Start başlangıç diyor. Karar yani decision karar soruyor. Ben buradan parça kalitesi diyorum arkadaşlar. Parça kalitesi. P300 ve P400 olarak iki ayrı kola ayırdım bunu. Evet ya da hayır. Yes ya da no. Ben buraya gelip Türkçe olarak evet ya da hayır yazıyorum. Burada karar. P300 proses adımı yani paketleme olsun.
Eğer okey ise parça paketlemeye gitsin. Eğer okey değilse yeniden işlemeye gitsin arkadaşlar. Yeniden işlemeye gitsin. Ya da karantinaya gitsin. Bakın karantinaya gitsin dedim. Refresh diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ürün kalite kontrolüm, parça kalitesi evetse paketlemeye gider, hayırsa karantinaya gider. Şimdi geliyorum ben buraya bir tane daha ekliyorum arkadaşlar. Bir satır daha ekliyorum, bir proses daha. P500 diyorum. Karantinadaki malların sonrasındaki yeniden işleme adımı olsun bu. Yeniden işleme diyorum. Bunu da nereye bağlıyoruz arkadaşlar? P400'e bağlıyoruz. P400 yazıyorum. Buraya tekrar end diyorum. Refresh diyorum. Gördüğünüz gibi karantinadaki mallar da yeniden işlemeye gidecek şekilde bir diyagram oluştu. Kolaylıkla siz de kendi verilerinizde akış diyagramları oluşturabilir ya da organizasyon şemalarınızı dinamik olarak hazırlayabilirsiniz. Buradan sonra mesela bir proses daha yapıp P600'den sonra tekrar paketlemeye, bakın tekrar paketlemeye gidecek şekilde bunu da P500'e sonuçlandırdık. Buraya da end dedik arkadaşlar. Refresh diyorum. Gördüğünüz gibi yeniden işlemeden sonra paketlemeye gidecek şekilde organizasyon şemamızı gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Sizler de kendi verilerinizde bu şekilde dinamik organizasyon şemaları ve akış diyagramları hazırlayıp kolaylıkla kullanıyor olabilirsiniz.